Bugün sizler hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oynayacağız. Yani ASPHALT NİTRO oynayacağız. Biliyorsunuz bunu çekmiş miydim ben, hatırlamıyorum. Çekmiştim, evet. Alacağım hepsini. Tamam. Arkadaşlar size bir tavsiyem değil bu araba. Arkadaşlar bu arabaya para biriktirmeyin. Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, çok kötü. Paramı Android Oyun Kulüp'ten aldım. APK indirdim. Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Bu araba çok kötü. Bu araba yemin ederim çok kötü bakın. Mercedes'in yaptığı orijinal güzel bir araba. Yalnız şu tekerlekleri olmasaymış iyiymiş. Çünkü tekerlekler onun gitmesini sağlamıyor arkadaşlar. Yani düzgün gidemiyor araba. Bir de yani kötü ya araba. Araba kötü ya. Şu şeyler var ya yanındaki, onlar gitmeyi sağlamıyor arkadaşlar. Ben düz yolda giderken tersine çeviriyor. Yani ters yola gitsem düz gidecek. O kadar diyebilirim. Çok kötü bir araba. Lamborghini var. Bir Bugatti var pardon. Bugatti'ye bir bakalım biz. Bir kere bununla oynayalım da. Araba boyasını yapmıştık değil mi? Oynayalım şimdi. Çıkalım. Oyna diyelim. Bugatti'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bugatti. Bugatti. Bir deneyelim be. Ya. Bari buradan en iyilerini alalım. Şunu alalım bari. Yok, ben bunu denemeyeceğim ya Alplere. Şu Alpler. Abi neden Alpleri şey istiyor ki? Hemencik. Mitsubishi yapalım bir de Mitsubishi ama. Çok kötü ya. Neden böyle olmuş ki? Çok kötü arkadaşlar ya. Bu neymiş? Çok merak ettim. Oo, bununla gideceğiz diyorsun. Gidelim coşalım bununla. Evet arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel bir oyun kendisi aslında. Güzel bir oyun kendisi aslında. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir yer. Ama bizim arabamız daha güzel. La bu böyle neden? Ha. Aksiyon. Baba baba bro. Bunu oynamak herkese nasip olmaz. Değil mi birinci baba procuğum? Seni bir yakalayayım var ya, öyle bir öldüreceğim ki. Sana öyle bir... Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkandayım. Ensenin kökündeyim. Öldüreyim de seni bir git. La geçti la. La abi ne öldürmesi ya, onlar beni öldürdü. Dördüncüyüz. Baksana abi. Siz amma çok şımardınız ha. Ben şöyle bir geçeyim kankacığım. Ha, tamam abi. İlk kez bir kişi geçebildik. Önümüzdeyken. Ay seni öyle bir kafana böyle bir geçireyim ki sapık ya. Bilin sapık adam. Sapık! Hadi sana bulaşacağım. Abi ya onlar neden hızlı gidiyorlar? Onlar aksine hadi aksiyon yapalım biraz, değil mi? Hadi bakalım. Seni yakalayayım o. Aksiyon kaptım. Enfeksiyon kapmışım pardon. O saf dışıyız. Hızlı bir koşudayız. Saf dışı ne demek ya? Çok merak ediyorum. Hey, hey, çok hızlıyım lan. Bum süre. Yeah, 5. yüz beyler. Ah. Evet evet hızlı. Evet beyler. Beyler 9. Beyler. Beyler sona kalmam olmaz beyler. Beyler sona aldık beyler. La abi bir de şeyiz. Enfeksiyon kaptık ama çok hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar. Değdik mi adama? Kafasını bir çarptırdık mı? Güzel abi yoksa. Abi ondakilerin hepsi de enfeksiyon kap. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Ah, enfeksiyon. İyileştin. Evet, 5. değiliz artık. İkinci olarak konumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi süre.
Gel gel gel. Hadi bakalım. Seni bir yeneyim de. Abi git, enfeksiyon kaptık. Şimdi şu adamı alacağım. Kesin ben şimdi o adamı alacağım. Üçüncü olarak bitiyoruz kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bence şurada girelim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Dostum hemen sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bye.